İşler bazen istediğin gibi yolunda gitmeyebilir. İncilebilir, tükenebilirsin. Hatta devam etmeme, pes etme ve yoldan çekilme kararı alabilirsin. Bunu gerçekten istediğine emin misin? Ya da yorgunluk ve hayal kırıklığı seni kontrol ediyor mu? Anla. Hayat hep sınar. Zorluklar karşısında seni görmek ister. Engeller koymayı sever. Kazanan olmak istiyorsan asla vazgeçemezsin. En iyi olmak için en iyi mücadeleni vermen gerek. Terlemediğin antrenmanın olmamalı. Her yerde ayak izlerin bulunmalı. Mücadelenin ve oyunun her zaman hakkını vermelisin. Tüm enerjini, cesur yanını ortaya koymalısın. Hata yapmaktan korkmamalısın. Her düşüşünde tekrar ayağa kalkmalısın. Kim olduğunu, nerede olmak istediğini, en iyi olmak uğruna vazgeçtiğin her şeyi, kimler için ve ne için mücadele verdiğini hatırlamalısın. Zafer disiplinsizliği, hareketsizliği, acizliği, gözyaşı dökenleri sevmez. Korkakları, bahane arayanları, zayıfları hiç mi hiç sevmez.
Zafer adanmışlığı sever. Duygularını kontrol edenleri, harekete geçenleri ve en çok da cesurları sever. Mücadeleni ve en çok da sevdiğin şeyi kaybetme. Zafer seni bekliyor. Ya sen?